Biliyorum canım, biliyorum. Çok zor. Çok zor. Ama bak baban çok güzel bir ömür sürdü, değil mi? Torunlarını gördü, torunlarının düğününü gördü. Evlatları hep dizinin dibindeydi. İşte Allah yani elden ayaktan düşürmeden yanına aldı. Herkese böyle ölüm nasip etsin, değil mi? Ah Hasan'cığım. Bak eskiden ailenin reisi sadece babandı. Şimdi sensin. Artık kararları sen vereceksin. Hı? Diyorum ki satalım, mirastaki payını al. Sonra ver eline İstanbul. Ha?
İstanbul'a. Bizim oğlanın hocası stajı ayarladı ya. İşte biz de onunla beraber gideceğiz.
Aa, Hüseyin kardeşini gönderir mi hiç İstanbullara? Laf.
Aman biz de Hüseyin'in lafını bekliyorduk çünkü. Kızım benim orada evim var. Babadan kalma. Boş boş duruyordu. Satacaktık, vazgeçtik. Şimdi biz gidiyoruz. Aman çok şükür ya Rabbim doğduğum yere dönüyorum. Buralarda kalıp da ölmeyi bekleyemeyeceğim.
Her cenaze evinde gülünecek bir şeyler olur derlerdi de ayıpladım. Ay sen çok yaşa.
Allah Allah. Ne var bunda gülünecek?
Yüzlemeyeyim dedim ama bizim yeğen İstanbul'a okumaya gittiğinde sizin oralardan ev bakmış da <laughs> kenar mahalledeyi tutmayı vermiş.
Kenar mahalle mi? Kızım orası İstanbul'un en tarihi semti. Anlamazsın sen şimdi.
Ha, sizin ev Topkapı Sarayı'ydı da bizim yeğen mi bilememiş zar?
Emine delirdin mi? Bağımın kırkında bu ne böyle kahkaha?
Ay,
Rezil olduk millete ya.
sinirlerim bozuldu. Zelihalar İstanbul'a taşınıyor. Köşke.
Emine şakanın sırası değil.
Ha, kendine sor.
Tövbe tövbe.
Kimle konuşuyorum ben be? Kime laf anlatıyorum? Senin bütün dünyan bu kadar işte. Bu mutfak bir de şuradaki bahçe.
Yıllardır İstanbullu gelinim diye bize tepeden baktın. Git bacım git. Ama 3 güne kalmaz dibinize baka baka buraya geri döneceksiniz. Aha da yazdım.
Yaz yaz, daha fazlasını yaz. Görürsün sen o lafların hepsini yiyeceksin. Bana bak Hasan, abinle konuşuyorsun. Yetti gari. Hakikaten yetti gari. Ya benle gelirsin ya ben oğlanları alır İstanbul'a giderim. Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.